Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizinle yeni bir oyun oynayacağız. Oyunumuz için bazı malzemelere ihtiyacımız var. Karton bardak, pimpon topu, iki tane dil çubuğu, bir tane pompon ve dil çubuğumun üzerine de bir tane gazoz kapağı yapıştırdım. Ve bir tane de paket lastiğine ihtiyacım var. Şimdi ben buradaki pomponu bunun ikisinin ortasına koyuyorum. Ama dikkat etmem gereken buradaki gazoz kapağı üstte kalacak. Sonra bunu buradaki paket lastiği yardımıyla sabitleyeceğim. Etrafına sarıyorum. Siz de bu oyunu hazırlarken anne ve babanızdan yardım alabilirsiniz. Evet, bunu buraya koydum ve pomponumu biraz öne iteceğim. Evet, buradaki mekanizmam hazır. Evet, gördünüz mü? Bakın bunu buradan böyle çektiğimde bunun böyle havaya kalkması lazım. Şimdi ben buraya bardaklarımı diziyorum. 4 tane bardakla başladım. Üstüne ikisinin ortasına gelecek şekilde 3 tane bardak yerleştiriyorum. Ve en üstte 2 tane bardak kaldı. Şimdi ne yapacağım çocuklar biliyor musunuz? Buradaki mekanizmanın üstüne pimpon topu koyup bunu bu şekilde fırlatıp buradaki bardakları devirmeye çalışacağım. Hadi bakalım oyunumu başlatıyorum. Evet, şimdi pimpon topumla bardakları isabet alıp devirmeye çalışacağım. Yavaşça çekiyorum. Fırladı. Evet, bir tanesini düşürdüm bile. Evet, az kaldı. Şunu toplayayım. Evet, tekrar atıyorum. Evet çocuklar bakın. Yavaş yavaş birer birer dökülüyorlar. Evet. Bu şekilde isabet alıp düşüreceğiz top bardaklarımızı, tamam mı? Evet, işte oyunumuz bu şekilde. Siz de pimpon toplarınızla bütün bardaklarınızı devirmeye çalışın. Kolay gelsin. Görüşürüz çocuklar.